Belli zaten. Elime alıyorum, kaldırınca bak. Bu canlı yani. Bu canlı, hareketi var. Kaç metre?
Aşağı yukarı çek. kırk iki santim.
Vardır yetmiş seksen ya.
Ortalama bir buçuk iki kilo gibi bir balığımız var.
Bu
Bir tane de İsrail'imiz var.
sazan.
Yine o da aşağı yukarı yirmi dokuz otuz, otuz, otuz gibi.
Tam bu, bu yaşıyor iki dakika.
Aynen otuz, otuz, otuz bir.
Tam hemen bu bunu ver ver çabuk.
Biliyorsunuz arkadaşlar, İsrail sazanını do-, suyla beraber dondurucuya koyun.
Suyuna koyalım.
Bir hafta sonra çıkartsanız yine de yaşar. O yüzden İsrail sazanı, e, yavru da olsa küçük de olsa suda bırakmıyoruz. Alıyoruz. Ama şu an size göstermek istediğim
Alo usta.
bu sazanın, bu sazanın size yapılışı.